Türkiye bizimdir, bizim kalacak. Bayrağımız inmez, vatan bölünmez. Anacım sen rahat ol yerinde. Burası Türkiye, düşman giremez. Anacım sen rahat ol yerinde. Burası Türkiye, düşman giremez.
sıfır beş sıfır altı iki bin yedi tarihinde yedi tane şehidimizle Tunceli kan içinde P K K piçleri, inancınız kime? Abdullah Öcalan mı? Girsin yerin dibine. Kaldır kafanı bak gökyüzüne. Dalgalanıyor al bayrağımız kızıllar içinde. O bayrak inebilir mi ulan söyle? Bu vatan bölünmez şehitlerimiz ölmedikçe. Mehmetçik yine uykusuz nöbette. Tayyip aç gözlerini, bunlar kahpe. Ansızın gelebiliriz bir gece. Döneceksiniz ulan yüz seksen derece. Burası Türkiye, hesap vereceksiniz şerefsizce. Biz Türk'üz, bükülmez bilek son nefesi vermedikçe. Dinmez içimizdeki ateş bu kavga bitmedikçe. Ağlama anne, taş bağlama yüreğine. Mehmetçik bizim kalbimizde, şehitlerimiz bayrağımızın içinde. Atam sen rahat ol yerinde. Bu vatan bize senden hediye. Türkiye bizimdir, bizim kalacak. Bayrağımız inmez, vatan bölünmez. Burası Türkiye, düşman giremez. Anacım dert etme yüreğine. Şanlı atamın izinde. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türkiye bizimdir, bizim kalacak. Bayrağımız inmez, vatan bölünmez. Anacım sen rahat ol yerinde. Burası Türkiye, düşman giremez. Türkiye bizimdir, bizim kalacak. Bayrağımız inmez, vatan bölünmez. Anacım sen rahat ol yerinde. Burası Türkiye, düşman giremez. Türkiye Bizimdir bizim kalacak.
Olur ya bir Çatışmada ölürsem arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımın içinde rahat yatayım. Bedenimden komandomu çıkarmayın.
Bayrağımız inmez, vatan bölünmez.
Onlar benim kefenim olacak. Başımdan mavi beremi çıkarmayın. O benim şanım, şerefim olacak.
Anacım sen rahat ol yerinde.
Ayağımdan botlarımı çıkarmayın. Onlar nice yollar aşacak. Şehit olursam eğer Sırat Köprüsü'nden geçecek.
Burası Türkiye, düşman giremez.
Elimden tüfeğimi almayın. O benim mezarıma sembol olacak.
Anacım sen rahat ol yerinde.
Yaramın kanını silmeyin. Ahirette hesabı sorulacak. Göğsümden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak.
Burası Türkiye, düşman giremez.
M C Can Bey, Fit, M C Ferşat nokta com.